Merhaba, hoş geldiniz. Burası benim YouTube kanalım. Burada e, Mobile Legends içerikleri çekiyorum. İçerikleri çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. E, ilk olarak ne yasaklayalım? Saber var mı ya? Saber banlanmış. Ondan sonra ne yasaklayacağım ya? Natalie yasaklayayım bari.
Takımın kahraman seçiyor.
Evet. Dolaşım kaldı. Dolaşımda ne oynayayım? Lolita oynamayacağım bu sefer.
Gökyüzü anlatır her şeyi geceleyin.
Angela da oynadım.
Düşman kahraman seçiyor.
Dört var. Mathilda oynayabilirim. Mathilda çekeyim bu sefer de. Aradığıma bakmayın, az çok biliyorum.
Deneme.
Yani kötü oynamayacağım, korkmayın.
Alfa bir iki.
Öyle işte.
Takımın kahraman seçiyor.
En iyi ve tek arkadaşıdır.
Bu yan hesabım olduğu için bu hesapta çok oynamadım. Öyle.
Düşman kahraman seçiyor.
Bu yolculuk asla bitmeyecek.
Benim kostümü vardır. Ebedi az var. En sevdiğim kostüm Çiçek Taç.
Hanabi, Sancho.
Rüya kanatları. Hayalperest Peri zaten favorim. K D C oldu karşı. Hangisiyle oynasam? Kostümlü mü, kostümsüz mü?
Hmm.
Kostümlü oynayalım bu sefer.
Takımın kahraman seçiyor.
Uranüs uyandı.
Hadi gidelim.
Kim girsem, şey mi girsem? Canlandır girelim bu sefer. Bence canlandır daha iyi. Bizim pik çok güzel gidiyor şu an. Yani bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Eğer büyük bir şey olmazsa. Öyle. Yani keşke kostümüm olsaydı. Hayalperest Peri aslında güzel de. Yani hesapta var kostümüm.
Yeryüzünde olma hissi gerçekten merak uyandırıcı.
Hayalperest'in. Ama bu hesabı almamıştım. Öyle. İtemleri ayarlayalım. Şeylere falan bakalım. Şunu çıkacağım. Temel saldırı hasar vermek bir buçuk saniyede yüz otuz hareket hızı kazandırır. yüz yetmiş beş can yeniler.
Zevk sahibisin.
Bekleme süresi on saniyedir. Ormanda ve nehirdeyken ekstra on hızlı hareket hızı kazandırır. Lord Kaplumbağa veya rakip kahramanlara savaşa girildiğinde bu bonus yarıya düşermiş. Yani karşının piki orta oldu. Popol'un şey yapmayın. Popol cidden güçlü. Dün bir tane maç oynadım. Ada, adam acayip oynadı. Yani diyeyim size iyi yani bayağı. Popol umarım kasılmaz. Şimdi ilk önce midi yardım edeceğiz. Önce ormancıyı, sonra görüş, sonra da midi yardım etmeye gideceğiz. Öyle. <coughs> İnternetim yavaş maalesef ki. Altyapı olmadığı için yavaş bağlanıyor. Arap atmış. Suriye galiba. Bakalım nasıl oynayacaklar. Yani genelde kötü oynuyorlar. İnternetten dolayı mı, M S'ten dolayı mı bilmiyorum ama yani genel anlamda kötüler. Umarım bunlar da kötüdür. Ölünü sanması kötü oldu. Ölmeyecek yani. Parlayan asa çıkabilirim bu yüzden. O yüzden bakalım. Umarım kazanırız diyerek maça başlıyoruz.
Evet, doldu. Ha gayret, dolacaksın.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet, Mobile Legends'a hoş geldik. Hoş bulduk.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet, ilk önce birliktekileri saklıyoruz.
Hepsini ez ve geç.
Daha sonra ne çıkıyoruz? Hareket hızı. Hızlı mana yenileme çıkacağım.
Asla ama asla arkana bakma.
Çünkü büyücüye karşı bir şey yapmama gerek yok. Ayakkabıya gerek yok. Evet, buraya yardım ettik. Şimdi red'den mi başladı, şeyden mi başladı diyeceğim. Bence Blue'dan başladı.
Henüz yeterince güçlü değilim.
Ama bakalım, yok, red'den başlamış.
Ama yine de onları koruyacağım.
Yani doğru, A D C ya kendisi. Bir de burada Akdeniz var. Ondan dolayı buradan başladı. Ee, Odette şey yapmayı düşünüyor. Şunu çalarsak çok güzel olur.
Yola çıksak daha iyi olur Clint.
Çaldık.
Yolumuz epey uzun.
Desteğe ihtiyacım var.
Kimse bunu almaya gelmiyor.
Kan.
Efsane iki yıldızım bu arada. iki iki yıldız. Umarım mistik olacağım.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Şöyle şey yapayım.
Ben.
Beni kesecek bu.
Düşman katledildi.
Harikasın. Görmedim geldiğini. O da öldü.
Katledildi.
Evet, ben bir base atayım.
Harika oyun.
Şimdi Matara çıkacağım ilk önce. Ve ormancı ile gezeceğim. Ormancı güzel rotasyon atıyor. Mid kendi başına şey yapabilir. Karşının şeysi Uranüs tankı. Şu an alfa kasılmış. Ama Esmer çok iyi. Esmer'in farmı da çok güzel. Ama ölecek.
Toplan.
Niye o kadar açıldın ki?
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Koşun. Geliyoruz. Saldırın. Saldır, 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 saldır.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşmek zorunda.
Mathilda güzelmiş bu arada. Kaçıyor, kaçıyor falan, çok iyi. Öleceksin, çık oradan. Öleceksin, öldü bu. Çok abarttı.
Düşman katledildi. İkide iki.
Aa, Esmer de gelmiş. Esmer zaten buradaydı ya. O da doğru. Kaplumbağa girecek mi acaba? Canı az. Ama girecekmiş. Tamamdır. Şöyle can yenileyelim biraz. Basalım, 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 basalım.
Korunmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Yeterli. Aslında base atsam çok iyi olacak ama belki canlandırla fullerim diye düşünüyorum şu an.
Katletti.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Hem yukarıda güzel T F dönecek. Gel buraya.
Toplan. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Düşman katledildi. İkide iki.
Versin. Ben şimdi base atacağım. Biraz da altın kasmam gerekiyor. Odette'le gezeceğim biraz. Onun midinden biraz faydalanmak istiyorum.
Kana susamış.
Maçı kazandık bu arada. Kolay maç olacak. Evet. Şimdi Önce midi itelim. Oynamak istiyor. Oynamayacakmış. Peki. İlk olarak ne yapmayı düşünüyorsun? Bence girme oraya. Gel mid şey yap.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Ormanına dön. Yukarı çok şey yapıyorlar ama önü sonra diye benim de orada olmam gerekmiyor diye düşünüyordum ki öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Kızacak büyüktüm ama ormancı ile gezmek daha mantıklı. Yani tank oynuyorsanız ormancı ya da midle gezmenizi tavsiye ederim çünkü.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Çünkü ikisi gank atarken destek sağlamak karşı tarafa daha çok şey yapar.
Daha hızlı olabilirim.
Peri katil.
Yani daha çok hasar vurursunuz. O yüzden Epic'te olan varsa, izleyen varsa kesinlikle ormancıyla ya da midle gezmenizi tavsiye ederim.
Kuleniz yıkıldı.
Yani karşı düşürdü birazdan ama asıl amaç ormancının kasılması, midin kasılması.
İki.
Çünkü A D C late'de vurabilir, yani itemle çıktığı halde vurabilir ki o yüzden yapmamanız gerekiyor ki A D C'm zaten çok kötü oynuyor.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Yani orada ne işin var senin?
Ben.
Hemen Hanabi'ye gidelim. Hanabi'yi gör. Güzel. Bunun harita takibi var. Süper oynuyor. Bunu ulti bile atmayacağım.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Ama at-, atmadığım için biraz pişman olmadım değil yani. Çünkü ölecek de Julian.
Bir zamanlar ulu domuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Çok kötü oldu bu. Az daha ölecekti. Ay ben özür dilerim.
Kuleniz saldırı altında.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Bende kaldı. Neyse en azından bir süre mana sıkıntısı yaşamayacağım.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Buraya giremem. Buraya giremem.
Katledildin.
Ay çok büyük hata yaptım.
Daha güçlü olacağım.
Geçti buraya kadar.
Sattım ya. Çok kötü oldu bak bu. Aslında şey düşünüyordum. Hani girip hemen ultiyle çıkmayı düşünüyordum. Yanlış çıktım. Neyse N T diyelim. N T trans. Nice try.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Nice try. Nice try. Ormancı mid.
Toplan.
Sallı geliyorum.
Saldır.
Küçük bir hata maçı nasıl etkiliyor görüyor musunuz? Aldı ki.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Neden saldırmadı? Bilmiyorum. Neyse birazcık daha şey oynamak gerekiyor. Biliyorsunuz M L B biraz nankör bir oyun.
Takımın bir kule yıktı.
Yani nankör değil de karşı tarafı da düşünen bir oyun. O yüzden bir hatada her şey dönebilir.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
O yüzden dikkatli oynamanız gerekiyor. Yani biraz strateji oyunu olduğu için eğlence oyunu oynamak istiyorsanız Ranked'a girmeyin.
Asla ama asla arkana bak.
Klasik oynayın. Yani çünkü Ranked'da eğlence diye bir şey yok.
Takımın bir kule yıktı.
Ya eğlenirsin de öndeysen eğlenirsin.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Yani çok önde olman gerekiyor. Şu an biz çok öndeyiz.
Kuleniz saldırı altında.
Biraz eğlenebiliriz aslında ama Ya ben böyle düşünüyorum.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Mesela yani Ranked'da eğlenebileceğini düşünmüyorum. Çünkü her şey bir anlıktan gidiyor. Biraz şey düşünmen gerekiyor. Stratejik düşünmen gerekiyor. Hele konuşurken oynamak çok zor değil aslında. Ben konuşarak oynayabiliyorum. Harita takibim var, şey var ama altın kasmakta çok kötüyüm ben. Altın kasamıyorum.
Sadece yürekliler iş daha hızlı
O yüzden genelde bu konuda zorluk yaşıyorum konuşurken.
Düşman katledildi.
Bacon çözersem iyi oyuncu olabilirim. Ya, iyi oyuncuyum zaten de.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
İşte yani diğer karakterlerde biraz zorlanıyorum bu konuda. Konuşmaktan değil, altın kasmamaktan. Haritaya çok baktığım için önündeki minyona odaklanamıyorum. Bu hani bir oraya bakacağım, bir oraya bakman gerekiyor. Yani hem haritaya bakıp hem de önüne bakman gerekiyor.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Önünü görmezsen harita bir, bir halta yaramaz.
Takımın bir kule yıktı.
Yeni mi zannettin?
O yüzden önünüze de bakın azıcık.
Düşman katledildi.
Mesela şu an önüme bakıyorum. Mesela siz önümdeki olayı görüyorsunuz. Ben yukarıda mesela Eğitim'in ormanı kesini görüyorum. Mesela e, C C'nin şu an Blue'ya gelebilme ihtimalini düşünüyorum. Gelmiyor. Öyle yani. Harita bakmak, ha, oyunun her, e, oyunun şeysini görüyorsun. Öyle. Hani dünyayı görüyormuşsun gibi. Hani dünya Earth var ya, evreni böyle uzaktan bakan dünya şeysi oluyor uzaydan.
Yola çıksak daha, daha hızlı olabilirim.
Onun gibi bir şey yani haritaya bakmak.
Takımın bir kule yıktı.
Ya da ne bileyim Valo'daki şey var mesela.
Katil.
Valo oynuyorsanız ya da şey oynuyorsanız, P U B G oynuyorsanız P U B G de aynı şekilde haritaya bakmazsan nereden kim geldiğini göremezsin.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Mesela Odette'in şu an oraya toplamayı düşünüyor.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Burada şeyler var. Hemen kaçalım.
Ben.
Öyle yani. Anladığınızı düşünüyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. <clears throat> Evet şimdi
Takımın kaplumbağayı katletti.
ben Mathilda oynamayı seviyorum bu arada şu an. Çünkü öndeyim.
Bileceğini mi zannettin?
Hop. Hoppa. Çarpmadım çünkü ölecektim.
Buraya kadar. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Sakladım mı acaba şu an?
Ezip geçti.
Biraz sattık gibi oldu ama. Enti diyelim. Bunu kurtarabilir miyim? Ben kendimi kurtarsam daha iyi olacak diyecekken Irithel'i de kurtarmam gerekti. Aklıma geldi. Girme.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
Oy, şu an bir şey yapamıyoruz çünkü. Hemen base'imizi atalım. Kitap çıkmışım bu arada. Yani biraz beyninizi üçe bölmeniz gerekiyor.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Mesela şu an şey çıkacağım. Parlayan asa çıkacağım ne olur ne olmaz diye. Hani can çalmasın alfa. Zaten şurada yazıyor. Alfa ve Uranüs için yazıyor. Bu yönden çok iyi.
Rakipsiz.
Mesmer'e bir yardıma gideyim.
Asla ama asla arkana bakma.
Beyninizi üçe bölmeniz gerekiyor oyun oynarken. Bir harita, bir ön, bir de şey, itemler. Yok, ondan sonrası Allah kazanırsınız yani. Öyle düşünüyorum. Bir de tabii ki takımın çok iyi olması, kick farkı.
Daha hızlı olabilirim.
Ondan sonra arkadaşlarınızın böyle toksik olmaması gerekiyor. Metin üç girebilirsiniz ya da şey girebilirsiniz, duo girebilirsiniz.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahiptir.
Ben şu an solo giriyorum. Ya sola girmeyi seviyorum çünkü hani ben şey kafam esince oynayan birisiyim. Ya bazen beş saat oynarım, bazen sadece iki ay çık atar çıkarım.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Öyle bir oyun stilim var. Çünkü yani bazen insan gerçekten oyundan şey yapıyor, bunağa geliyor. Çünkü o kadar değişik insanlar geliyor ki.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Yani anlarsınız beni. Bazen mola vermek gerekiyor.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Böyle şey yıldız kasma hevesim de yok zaten. Ama mistik olmak istiyorum şu an. Zaten sezon bitiminde az kalmıştır büyük ihtimal. O yüzden mistik olacağım. Şu an efsane ikiyim. Allah'ın izniyle belki bugün mistik olurum. Öyle. Mesela şuradan kaçmamız gerekiyor. Ben geri çıkacağım. Buraya oynayamam. Biz şu an sattık ama. Burada kim var öyle? Odette var.
Takım arkadaşın katledildi.
Daha hızlı olabilirim.
Bir kule yıktı. Düşman seri
Ay, anne bir kasılmış.
Edemem.
Allah'ım ya, o kadar şey ki.
Yıkıldı.
Saçma oldu. Neyse bak sattık oyunu, gördünüz mü? Oynadık oynadık oynadık. iki K fark var şu an. Ama bir şey olmaz. Bir de altında çok düşükmüşüm. Şu an minyonu kesmeye odaklanacağım. Hanabi'yi kesmeye odaklanmalıyız. Ay, hadi bakalım. <clears throat> Hani bir kasılmış.
Anlaşıldı.
Lord'dalar şu an. Lord'u alabilirler mi acaba?
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Saldır şuraya. Güzel, Lord'u aldık. Gelsin. Bir de şu şey var ya. Nasıl yapıyorum biliyor musun? Ekranın başını koy. Elini koy. Parmağını koy. Baş parmağını. Sürükle. Bunun hassasiyet yeri var. Şuraya oynayayım da.
Yeni mi zannettin?
Düşman katledildi.
Bir dakika.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Onu göstereceğim. Şuraya şey yapayım da. Bakın şurada. Kontroller en aşağıda. Kamera hassasiyeti. Bunu kendine göre düzenlemen gerekiyor. Mesela ben bu kadar şey yapıyorum.
Bir kule yıktı.
Baş parmağını koyuyorsun. İstediğin istediğin yere götürüyorsun parmağını. O şekilde de bir şey yani haritayı orada ne oluyor onu görebiliyorsun. Bunu bilmeyen varsa göstermiş oldum.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Bilen varsa da vardır.
Daha hızlı olabilirim.
Bilense biliyorsunuzdur. Ay öldüm, çok kötü girdim. Onu bil, zaten biliyorsanız biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız bilmeyenler öğrendi. O şekilde. <laughs>
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Öldü. Irithel çok güzel oynuyor. Irithel'in iyi mi bu arada?
Düşman katledildi.
Yorumlarda belirtir misiniz?
Rakip katledildi.
Yani güzelse ben de oynamak istiyorum da. Öyle. Evet, bitti maç, kazandık. Hayyo, kazandık. <laughs> İşte. Evet, şimdi yirmi dört. yirmi dört yaşındayım bu arada. yirmi dört sayısı güzel oldu. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Genel gününüz de güzel geçmesini diliyorum. Eyvallah eyvallah. Hadi şunları da beğenelim. Hoşça kalın. Bay bay. Beğeni atmayı unutmayın. Bak ben beğeni atıyorum şu an bunlara. Siz de bana beğeni atın. Ödeşelim. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay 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 bay.